Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Burada gördüğümüz beş kuralı, bu şemayı zaten tecvid kurallarının ayrı ayrı videolarında görmüştük. Fakat şu an karşımızda bu şemanın yanında bazı semboller görüyoruz. Bu semboller ne anlama geliyor? Birazdan bunu göreceğiz. Ve bu tecvid kurallarının videolarında örnekler üzerinde uygulama yapmıştık. Fakat Kur'an-ı Kerim üzerinden uygulanışını görmemiştik. Kurallarla nasıl karşılaşıyoruz? Birazdan onları inceleyeceğiz. Evet, ilk olarak tenvin ve sakin nundan sonra gelen altı harften biri bulunursa orada izhar kuralı vardır diyorduk. Tenvin neydi? İki üstün, iki esre, iki ötreydi. Yani en, in, ün. Bu şekilde bir harfin üzerine gelen harekeye tenvin diyorduk. Evet. İzhar kuralının yanında bir parmak izi işareti görüyoruz. İzhar kuralının kendi isminden, iz kelimesinden izhar kuralının nasıl bir işlevi olduğunu çıkartacağız. Nasıl bir işlevi vardır? İzhar kuralı kendi adından da hatırlayacağız. Sadece iz bırakmış. Tenvin ve sakin nunun yanında bu altı harften biri bulunursa eğer, o zaman orada izhar olduğunu bileceğiz ve okuyuşumuzu düz bir şekilde gerçekleştireceğiz. Burada izhar kuralı vardır diyeceğiz. Nun sesinde hiçbir tutma, çarpma, vurma, bekleme, e, genizden getirme yapmadan düz bir halde okuyup okuyuşumuzu tamamlayacağız. Bu izhar harfinin, e, izhar harflerinin aklımızda nasıl tutacağımızı da kendi videosunda bahsetmiştik. üç H çeşidi. H, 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 Ayın, Gayın, H, elif harfi. Bu altı harfi aklımızda bu şekilde üç H çeşidi diye gruplandırıp H'leri bir arada söyleyip kalanları da e, ekleyebiliyorduk. Evet, idgam-ı meal gunne. İdgam-ı meal gunne harfleri dört taneydi. Yine cezimli nun yani sakin nun ve tenvinden sonra bu dört harften biri gelirse o zaman nun sesini bu dört harften hangisi varsa ona bağlıyorduk. Burada bağlama işareti görüyoruz. Yani sağda bulunan tenvin ve sakin nunu bu tarafta bulunan ye mim nun vav'dan hangisi varsa ona bağlıyoruz. Buradan buraya bağlayarak geçiş yaparak okuyoruz. Mesela N V yazıyor. N V. N derken cezimli nunu söylemiş oluyorum. V var yanında da. Nasıl okuyacağım? Nun sesini akıtırken vava bağlama yapacağım. Burada gösterdiğim şekildeki gibi şu şekilde. N V, N V, N V. Ne yaptım? Nun sesini hem akıttım hem de vava bağladım. İşte idgamı meal gunne kuralı oldu. E peki idgam bila gunne harfleri kaç tane? İki tane. Lam, ra. Ne demiştik? Lam, ra yutan eleman gibi ham diyor ve nun sesini yutuyordum.
Nun sesi buradayken yanına gelen lam ve ra'dan hangisi varsa nun sesinden lam ra'ya geçiş yaparak bağlayacağız. Nasıl yapacağız? Burayı lam ra'ya bağlayarak okuyacağız. Hangisi varsa. Mesela E var, N yazıyor. Burada da L var. Nasıl okuyacağız? Elle, elle, elle bu şekilde. Peki idgam-ı bila gunne ve meal gunne'de aynı şey var. Peki farkı nedir? Mesela bu dört harfi yanına lam ra'da eklesek olmaz mıydı? İdgam-ı meal gunne'nin farkı gunneli idgamdır. Yani nun sesini genize akıtarak bağlama yaparız bu harflere. Fakat bila gunne'de lam ra'da gunnesiz idgam olduğu için mesela erra, erra diye direkt bağlarız. Ee, lam harfine de yine aynı şekilde mesela ille, ille diye direkt bağlarız lam harfine de. Bu gunnesiz idgamdır. İklapta neyi anlatıyor? İklapta dünya e, şeklini görüyoruz. İklap harfi kendi adından da anlayacağımız gibi B harfi tek bir harfi vardı. Eğer cezimli nun ve tenvinin yanında B harfini görürsek o zaman ne yapıyorduk? Nun sesini mim sesine çevirerek okuyorduk. Nasıl yani? Dünya neyi ifade ediyor? Dönmekten, değiştirmekten, hareketle dönüyor. Ne yapıyor? Nun sesi dönüyor, yerine mim geliyor. B harfini görürsek nun sesini mim sesine çevireceğiz. Kuralımızın şifresi neydi? Bak, bul, dönüştür. Bak, bul, değiştir diyorduk. Bak, bul, mimle diyorduk. Bakıyordu, buluyordu, nun sesini mimliyordu. Peki ihfa kuralı ne diyor? İhfa kuralı da yine tenvin ve cezimli nundan birini görüp yanında da bu on beş harften bir tanesini görürsek eğer o zaman nun sesini ne yapacakmışız? Tutacakmışız. Genizden getirerek okuyacakmışız. Ne ifade? Mesela şöyle en, in, mesela in, küntüm, mesela kün derken nun sesini yine ne yaptım? Tuttum. İşte tutma işareti de nun sesini tut, genizden getir, bir buçuk elif miktarı tutarak oku diyor ihfa kuralı da bize. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de yirmi üçüncü cüzün ilk sayfasına denk gelen, yani Yasin'in üçüncü sayfası olan sayfayı açalım ve Kur'an-ı Kerim'den bu kuralların uygulanışına bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin üçüncü sayfa, siz de e, aynı zamanda açıp birlikte e, takip yapabilirsiniz. Evet, önce bizim bulmamız gereken cezimli nun ve tenvin. Bakıyorum sakin nun, yani cezimli nun göreceğim. Baktım cezimli nun var burada. Yanına hangi harf gelmiş ona bakıyorum. Z harfi. Z harfi neredeydi? Hemen burada görüyorum. İhfa kuralının içerisindeydi. Peki bize ne diyordu ihfa kuralı? Tut diyordu. Neyi tutacağım? Nun sesini tutacağım. Yani genizden gunneli okuyarak Burada bir buçuk elif miktarı tutarak okuma gerçekleştireceğim. Nasıl? Enzelna, enzelna, ihfa vardır diyorum. Devam ediyorum. Cezimli nun ve tenvin görünce dur. Cezimli nun gördüm. Yanında hangi harf var? Ba harfi var. Ba harfi neydi? Hemen bakıyorum. Ba harfi neredeydi? Nereye dahildi? İklap kuralına dahildi. Peki iklap kuralı ne diyordu? Döndür. Nun ses, nun sesini mim sesine döndür. Nun sesini mimle diyordu. Yani ten ve sakin nunun yanına B harfi gelince ne yapıyormuşum? Nun sesini mim sesine çeviriyormuşum. Evet, ne yapacağım burada? Baktım nun sesini mim sesine çevireceğim. Nasıl bir okuyuş gerçekleştireceğim? Mim ba'dihi, mim ba'dihi, mim dedim. Bakın nun sesini mim sesine çevirdim. Evet, burada iklap kuralı vardır. Devam ediyorum. Yine cezimli nun ve tenvin görünce duracağım. E, cezimli nun gördüm. Yanına cim harfi gelmiş. Cim harfi hangi kurala dahil? İhfa kuralına dahil. Hemen burada görüyoruz. İhfa kuralının sembolü neydi? Tut. Neyi tutuyordum? Nun sesini genizden getiriyorum. Mi, mi, cu, dim. Cun tuttum. Cezimli nundan sonra dal gelmiş. Dal harfi neye aitti? İhfaya. İhfa kuralı neydi? Tuttu. Neyi tutuyorum? Nun sesi. Yani bizim yaptığımız işlemler nun sesi üzerinde gerçekleşiyor. Yani ya nun sesini diğer harfe katıyoruz ya tutuyoruz. Bu şekilde. Baktım. Burada da ihfa vardır dedim. Burada da ihfa vardır dedim. Devam ediyorum. Tenvin gördüm. Tenvin gördüysen dur. Neden? Ten ve sakinin olduğu yerde bir kural vardır. Tenvinden sonra hangi harf gelmiş? Mim harfi. Hemen bakıyorum mim harfi hangi kurala dahildi? Mim harfi idgamı meal gunne kuralına dahildi. Peki bize idgam meal gunne ne diyordu? Bağla diyordu. Yani mim harfine bağlayarak geçireceğim. Mim harfine tutturarak geçireceğim. Nasıl yapacağım? Bakıyorum. Nun, e, nun sesini mim harfine bağla tuttur diyoruz ya, idgam yapacağız, katacağız şu şekilde. Mi, cu, dim, mi, dim, mi, dim, mi. Ne yaptım? Din demedim, dim diye burayı buraya bağladım. İşte bağlama işaretini bu yüzden koymuştum. Devam ediyorum. Cezimli nun ve tenvin görürsem duracağım. Cezimli nun zel gelmiş. Z harfi e, peltek olmayan. Z harfi yine yukarıdaki gibi aynı şekilde bulunuyor. Ne demiştik? İhfa kuralı tutacağım. Nasıl tutacağım? Muzilin, mu tuttum. Devam ediyorum. Cezimli nun ve tenvin görünce duracağım. Yine cezimli nun gördüm. Yanında hangi harf var? Kaf harfi var. Kaf harfi hangi harfe ait? İhfa kuralına ait. İhfa ne diyordu bize? Tut diyordu. Ne yapacakmışım? Nun sesini tutacakmışım. Nasıl okuyacağım?
İnkânet, İnkânet. Devam ediyorum. Tenvin gördüm, durdum. Hangi harf gelmiş? Vav harfi. Vav harfi hangi kurala dahildi? İdgamı meal gunne kuralına dahildi. Ne yapıyordum? Nun sesini vav harfine bağlıyordum. Evet, nasıl okuyacağım o zaman? Hemen tekrar dönelim sayfamıza. Burada İlla sayhaten vahide. Sayhaten va tevva. Bakın ne yaptım? Burayı buraya bağlayarak, tutturarak geçiş yaptım. Evet, yine ten, f. Tenvin gördüm, duruyorum. Yanında F harfi var. F harfi nereye ait? İhfaya ait. İhfa ne diyordu? Tut. Nun sesini tutacağım. Nasıl tutacağım o zaman? Nasıl okuyuş gerçekleştireceğim? Vahideten fe ize vahideten ten. İhfa kuralı vardır diyorum. Devam ediyorum. Cezimli nun ve tenvin bulacağım. Tenvin buldum. Yanına baktım, ayın harfi var. Ayın harfi hangi kurala dahil? İzhar kuralına dahil. İzhar kuralı ne demiştik? İz bırakmış ve geçmiş demiştik. Yani okuyuşumuzda e, değişiklik yapmadan düz bir halde okuyorduk. Nasıl? Ya hasraten alel, hasraten alel. Bakın ten a normal bir şekilde okuyuşumu devam ettiriyorum. Evet, devam ediyorum. Ten ve cezimli nun görürsem, cezimli nun gördüm. Hangi harf gelmiş yanına ona bakıyorum. Ra gelmiş. Ra harfi hangi kuralımıza dahildi? İdgamı bilagunne'deydi. Bilagunne ne yapıyordu? Yine lam ra gelirse lam ra'ya bağlayarak okuyacaktık. O zaman nasıl okuyacağım? Mindeki nun sesini ra harfine bağlayarak okuyacağım. Nasıl söyleyeceğim? Mirra, mir rasulin, mir rasulin, bu şekilde. Lin derken yine tenvin gördüm. Yanına elif harfi gelmiş. Elif harfi izhar harfine dahildi. İzhar harfi iz bırakmış geçmiş. Yani normal bir şekilde okuyacağım. Rasulin illa, lin illa, bu şekilde. Devam ediyorum. Cezimli nun ve tenvin görünce hemen durup yanındaki harfe bakıyorum. Cezimli nun gördüm. Yanında hangi harf var? Kef harfi, biraz önce de söylemiştik. Kef harfi ihfaya dahildi. İhfa ne diyordu? Tut. Nasıl tutacağım? Ve in, ve in, küllül, ve in. Burnumuzun deliklerini iki taraftan sıktığımızda eğer ki ses kesilmeyip devam ediyorsa o zaman doğru yapıyoruz demektir. Küllün derken yine iki ötre gördüm. Yanına lam harfi gelmiş. İdgamı bilagunne harflerindendi değil mi lam? O zaman ne yapıyorduk? Lam ve ra gelince o harflere bağlıyorduk. Nasıl okuyacağım? Hemen bağlayarak okuyacağım.
Küllüllemme. Bakın küllül, burayı buraya bağladım. Lamra gelince bağlıyoruz. Yemnu gelince bağlıyoruz. Yemnu'daki fark gunneli bir geçiş yapıyoruz. Sesi genize akıtarak geçiş yapıyoruz. Devam ettim. Yine iki ötre gördüm. Lam gelmiş. Ne yapacağım? Cemi'ul ledeyne ulle diye buraya yine bağlıyorum. Evet, kurallarımız bu şekilde. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Bu beş kuralımızın uygulanışını yaptık. Sizler de yine video sonunda şemaya bakaraktan anlatımınızı gerçekleştirip bakalım hangi kurallarda eksiğiniz var onu bulabilirsiniz. Hala kanala abone değilseniz açıklama kısmına bırakacağım. Daha fazlaya tıklayarak oradan sayfa linkini Hacer'in Kaleminden sayfasına girerek abone olup bütün videoları ücretsiz bir şekilde izleyebilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Mutlu, sağlıklı, huzurlu kalın. İyi çalışmalar.